Merhaba arkadaşlar, bugün House Flipper adlı oyun, House Flipper'dayız. Yeni bir oyun. Yaklaşık üç üç dört ay önce çıkmış bir oyun. Mobilde gelmiş. Daha önce P C'de yani bilgisayarda vardı. Oyun mobile gelmiş üç dört ay önce. Dedim ben de bir oynayayım. Eğer beğenirseniz serisini yaparız. Şöyle bir iki görev yaptım, biraz oyuna alıştım. Sonra yeni bir görev yapalım. Neymiş? Belirtilen bölümü boya. Sarımsı boyayla boyayacakmışız. Öncelikle şuradan ruloyu elimize alalım. Sonra buradan boya ne diyeyim? Tamam, bundan alalım. Ne diyor? Kovayı yerleştir, boyayı, boyayı silindir üzerine al ve vurgulanan kısımları boya, boya bittiğinde silindir. Tekrar ıslat, boya biterse, boya biterse yeni bir kova al. Tamam, burayı hemen ıslat şöyle, çok güzel. Nereye boyuyoruz şimdi? Her yere mi boyayacağız? Boyamaya başla buradan. Oho, maşallah maşallah. Eski boyacılardanız biz. Şöyle oyunun sesini biraz kısayım. Şöyle iyi herhalde. Boyayalım. Şurayı da boyayalım. Oh mis mis. Çok güzel oldu. Şurayı da boyayak. Boya boya boya. Oha, boya bitti. Şöyle hemen şurayı da boya. Çok güzel. Şurayı da boya. Oo. Eski boyacılardan bir biz mi kaldık ya? Maşallah maşallah. Şöyle şurayı da boya boya. Of. İşte böyle işte böyle hop. Boya bitti gene. Bu boya da çok hızlı bitti ya. Ya şu koca bir odayı boyadık ama. Nasıl olursa oyun. Bir şey olmaz. Bak burayı niye boyayamıyorum kardeş? O kadar boyuyor boyuyor. Hepsini bana boyamışken tam boya. Bura mı kaldı? Boya kalmadı herhalde. Oo maşallah. Tam yetti, tam yetti. Yok, bir yer kalmış. Ee, güzel. Orayı da boyayalım. Tam olarak nereye boyayacağız? Ayıptır sorması. Ee, burada alt, alt tarafı kalmış. Orayı da bitirdik. Ne diyor? Ve zemini ve duvarları kaplamak için doğru malzemelere ihtiyacın olacak. İş, iş, iş için gerekli döşeme, duvar kağıdı veya panel türünü seçmek için ekranın sağ tarafındaki seni bu kaplama yapacağız. Vay eski kaplamacılardanız biz. Dur, ne kaplaması istiyor ki bu bizden ya? Nasıl nerede? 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 Nerede?
Şundan istiyor. Tamam. Ne diyorsun usta ya? Allah Allah. Aldık. Nereye gitti o? Tamam usta, biz bundan aldık ya. Allah Allah. Hı, nereye yapacağız işte? Sorun orada. Salonmuş ha. Salona gideceğiz. Bura abdesthane. Bura çıkış kapısı. Şura mı salon? Bura neymiş? Bura yatak odası. Kapat. Burası güzel. Ha. Şöyle zemini döşeyelim. Oho. Çok güzel. İşte evleri böyle onu alacağız. Eğer beğenirseniz serisini yaparız arkadaşlar. Şurayı da boya. Oh, çok güzel oldu. Çok güzel. Tamam tamam. Çok güzel oldu. Çok güzel. İşte bu be. İşte bu be. Sağ ol, sağ ol. Şimdi yeni bir göreve gidelim. Bir görev de yapalım. Videoyu da burada bitiririz. Neymiş? Az daha hızlı ol, az daha hızlı. Haydi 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 haydi. Seri. Ne demiş? Yeni ofisinize hoş geldiniz. Lüks bir daire değil ama bir yer, bir yerden başlamamız için böylesi gerekiyor. Söylemeyi unuttum. Temizlikçi bir ay önce işten çıkarıldı. İyi şanslar. Ee, bir şey daha. Ekranın sol tarafında tablet yer almakta. Yeni siparişleri aramak istiyorsan bunların posta kutusu sekmesinden bulabilirsin. Bakalım. Ne diyor? O Sezen abla bir şeyler diyor ya. O nasıl tip ya bunlar? O maşallah ya. En çok parayı kim veriyorsa ona gider. Bu hayvancılıkla uğraşıyormuş. Olmaz. Şimdi sen çok para veriyorsun ama bir açayım, ne istiyorsun sen? Temizlenecek bir dairem. İki, de, iki kedi ve bir köpeğim var. Bir masa fine. Ve mobilya değişecek çünkü icra ediyor. Kaybediyor. Kendine faydan yok mu? Allah Allah. Can teyze teyzeye gidelim ya. Teyzenin yardım yardım edek teyze. Gidelim bakalım.
Haydi hızlı ol. Yok yok. Gerek yok. Oo teyze sen de ama çok görev veriyorsun ya. Çöpü dışarı atalım. Çöpleri var. Ver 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 ver. Bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne ya? Battı balık yan gider gibi. Bu ne arkadaş? Bütün ev batmış ya. Ev mi kullanıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz ustam biz? Bu değil, biz ev tasarlayacaktık. Senin ev temizliğinden bana ne ya? Bu neymiş? Şunu ayağa kaldır, kaldır. Yanlış, yanlış oldu, yanlış oldu. Teknik hata. Şunu la şunu, Allah Allah. Tamam, şuraya dikeyim. Bura güzel. Sen de kalk lan ayağa. Ee, şöyle çevir, çevir. Gel böyle. Hop. Oo, müthiş. Müthiş, müthiş. Bunu da al. Bunu da. Ha. Arkadaş. Kadın sevaptır dedik, geldik yardım edek dedik. Ev gitmiş ya. Şuna bak ya. Telefon duvara asılı kalmış. He, bu duvara asılan telefondanmış. Masaya koyacaktım. Duvara asılıymış zaten. Bu neymiş lan? Burada kalsın, burada boş ver. Şöyle bunları yerleştirerek buraya. Şöyle böyle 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 hiç elleme, hiç elleme. Hiç dokunma. Herhalde bu odada bir işimiz yok, kalmadı. Arkadaş teyze evimi kullanmış. Evimi teyzeye kullan. Ha, ev eskimiş baksana. Allah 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 Allah. Görmüyorsunuz mu ya? Böyle terbiyesizlik olur mu ya böyle iş? Bunları bir dizek ya. Sevaptır dedik geldik geldik ama bu teyze de kendisine faydası yok. Eve kedi köpek alıyor. Ver barınağa ya. Ver barınağa gitsin ya. Madem kendine faydan yok, Allah Allah. Köpeğe nasıl faydan olsun madem kendine faydan yok. Bunu da buraya koyak. Şunu da böyle buraya koyak.
Abla teyze ne yaptın ya? Sağ ol. Aha seviyede atladık. Tamam tamam anladık ya, anladık. Anladık biliyoruz. Böyle şeyler çok anlatma. Çok boş konuşma. Fazla boş konuşma. Neyse. Şurayı da bir temizleyek. Bu odadan çıkak. Artık görevler sonra yaparız. Şöyle yavaştan bir görev daha yapsak. Şimdilik bitirelim. O kapı biraz açık kalsın. Tövbe estağfurullah tövbe. Evde savaş mı yaptınız oğlum? Ne yaptınız la? Allah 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 Allah. O değil, bu aynada ben kendimi göremiyorum. Bu nasıl ayna? Şu pislikleri de temizleyek ya. Güya burada ev yapacaktık ya. Ev tasarlayacaktık. Biz ne güzel de hani ev tasarlıyorduk. Nereden geldik biz bu eve ya? Hayatımın hatasını yaptım adeta. Nereden geldim ben bu eve ya? Allah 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 Allah. Neyse bu odayı da toplayak. Bugünkü videoyu da bitirelim. Sonra hayatımın hatasını yaptım. Nereden geldim ben bu eve ya? Pizzanın yarısını buraya bırakmış. Nimet atılır mı ya? Günah ya günah. Terbiyesiz ya. Yemiş yemiş atmış pizzayı ya. Allah günah yazar ya. Tövbe estağfurullah. Bu değil, bu nasıl ev bak. Bak görüyor musun? Televizyonu fırlatmış buraya. Arkadaş sanki maç kaybetti adam. Televizyonu buraya fırlatıyor ya. Şunları da temizleyek de bari bitirek videoyu burada. Yoksa böyle uğraşacak olursak bir saat uğraş uğraş dur bitmez. O yüzden burayı bir toplayalım. Allah Allah alamıyoruz ya. Onu da ver. Bakın bazı yeteneklerim var. Kollarım uzuyor. Kollarım uzadığı için buradan oradaki pisliği temizleyebiliyorum. İşte bu. Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Tabloyu bile yamuk yan çevirmişler ya. Bunlar nasıl bir terbiyesizler. Pencereden dışarısı gözükmüyor ya. Bu nasıl pencere ya? Şu perdeyi kapat ya. Perdeyi kapat. Kapanmıyor mu? Perde de kapanmıyor. Neyse gidelim biz. Arkadaşlar bugünkü videomuz da bu kadardı. Eğer beğendiyseniz oyunu like atmayı unutmayın. Devamı için like tuşuna bas, bas, basmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı ve videoyu da beğenmeyi unutmayın.